Hey herkese selam, ben Solte. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İsli ninemiz olan Citlali hakkında konuşacağız. Citlali nasıl bir karakter, yetenekleri neler, hangi takımlarda oynamalısınız, takım yıldızlarının açıklamaları gibi birçok konuya değineceğiz. Ben sevdim mi, ne yaptım, aldım mı? Aldım bu arada da. Kalkanı gerçekten güçlü mü? Hepsini cevaplandıracağım. Çok uzatmadan videomuza geçelim ve Citlali'ye kısa bir bakış atalım. Citlali düz vuruşlarıyla yastık tarzında bir şeyler fırlatıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse, arka arkaya 3 defa saldırı yapıyor. Düz vuruşu bu kadar. E'ye geçmeden önce Citlali'ye özel olan özellikten bahsedeceğim. Aslında özel değil, sadece Citlali'nin kabilesindekiler yapabiliyor bu özelliği. Ororon'da da var hatta. Space'e basılı tuttuğunuzda Citlali havaya zıplıyor, yastığına biniyor ve yukarıda süzülerek aşağı doğru iniyor. Eğer plunge atarsanız Citlali'nin plunge'ı değişik olduğunu göreceksiniz burada da. Ayrı bir özelliği yok ama hoş duruyor. Aynı zamanda yine Citlali yüklü saldırı yapabiliyor. Bu da kabilesinden gelen, hatta oradaki Saurianların olduğu bir özellik. Oradaki Saurianlardan da var bildiğiniz gibi. Şimdi E'sine geçelim. E'ye bastığınızda Citlali bir kalkan oluşturuyor ve açıklamasında sözde akla hayale sığmayacak kadar korkutucu olan bir yaratık çağırıyor. Ispapa'yı çağırıyor ve etrafa buz hasarı veriyor. Citlali'nin kalkan element ustalığına bağlı, yani ne kadar element ustalığı kasarsanız kalkanı da o kadar güçlü oluyor. Ispapa ne yapıyor diye soracak olursanız karakteri takip ediyor ve Citlali en az 50 gece ruhu puanına sahipse Ispapa etrafta buz hasarı uygulamaya başlıyor. E'ye bastığınızda Citlali 24 gece ruhu puanı kazanıyor. Bir de ilk pasifinde olan, eğer Ispapa alandaysa grup üyeleri donma ya da erime tekmesini uyguladığında düşmanlar ateş ve su dirençleri 12 saniyede %20 azalıyor ve Citlali 16 gece ruhu puanı kazanıyor. Ultisine bakarsak, ultisine Citlali açıklamasında yazdığı gibi yıldızlı gökyüzü ve engin yeryüzünden müttefiklerini çağırarak bir fırtına gönderiyor. Bu fırtına buz hasarı uyguluyor ve Citlali'ye belirli bir miktarda gece ruhu puanı yeniletiyor. Ve etki alanındaki bu alan içerisindeki en fazla 3 düşmanın yakınına bir ruh meskeni kafatası çağırıyor. Kafatasları bir süre sonra patlayarak buz hasarı veriyor. Ve Citlali'ye belirli miktarda gece ruhu puanı yeniletiyor. Citlali'nin ikinci pasifinde ise Citlali'nin E'sinde Ispapa ile vurduğu hasar ve ultisinin hasarı element ustalığına göre artıyor. Ve yakındaki grup üyeleri bir gece ruhu patlaması tetiklediğinde Citlali 4 gece ruhu puanı yeniliyor. Son keşif pasifi ise Natlan'dayken gece ruhu patlaması tetiklemek için 20 Flagstone yenileyebiliyor. Gördüğünüz gibi Citlali zaten element ustalığı üzerine oynayan bir karakter. O yüzden element ustalığı ve enerji recharge oldukça önemli karakterde. Yetenek yükseltme sırasında ise E, ulti ardından düz vuruşu yükseltmeniz önemli. E'si ve ultisi gerçekten karakterin önemli özellikleri. Düz vuruş yükseltmenize bile gerek yok. Citlali'nin takım yıldızlarına bakarsak Cons 1'inde Citlali element becerisiyle sözde akla hayale sığmayacak dediğim gibi ve korkutucu olan Ispapa'yı çağırınca Opal yıldızı elbiseleri etkisini kazanıyor ve süre boyunca 10 yük yıldız kılıcı elde ediyor. Yıldız kılıcı ne diye Soracak olursanız onunla başlayalım. Citlali kendisi hariç aktif karakter, normal, yüklü veya havadan saldırılarla ya da element becerisi ve element patlamasıyla hasar verdiğinde bir yük yıldız kılıcı tüketerek Citlali'nin element ustalığına göre buz hasarı veriyor. Yakındaki grup üyeleri donma veya erime tetiklediğinde Citlali 3 yük yıldız kılıcı kazanıyor ve bu etki 8 saniyede bir tetiklenebiliyor. Bir de Citlali element becerisini kullandığında yıldız kılıcı kademeleri sıfırlanıyor. Ayrıca Citlali atlamasını kullanırken, nişan alırken ve havadan yüklü saldırı yaparken Flowstone tüketimi %45 azalıyor.
Citlali'nin Cons 2'sine baktığımızda Citlali direkt olarak temel 125 element ustalığı kazanıyor bu konsu açtığınızda. Ve element becerisini kullandığında Itzpapa tarafından takip edilen ya da opal kalkana sahip olan karakterlerde 250 element ustalığı kazanıyor. Ve artık Citlali element becerisini kullandığında sadece aktif karakterler değil, tüm karakterler kalkan kazanıyor. Ayrıca ilk pasifi güçleniyor ve artık %20 azaltma yerine bu pasif %40 azaltma sağlıyor. Citlali'nin C3'ü E yeteneğinin seviyesini 3 arttırıyor. C4'üne baktığımızda Citlali E yeteneği aktifken Itzpapa etrafta buz vururken her düşman vurduğunda bir obsidyen ruh meskeni kafatası ağırlıyor. Bu ruh meskeni kafatasları patlayınca Citlali'nin element ustalığına bağlı olarak buz hasarı vermeye başlıyor. Citlali 16 gece ruhu puanı ve 8 enerji yeniliyor. 8 saniyede bir tetiklenebiliyor bu. C5'in de ultisinin seviyesi 3 artıyor. C6'sına baktığımızda E yeteneğiyle çağrılan Itzpapa her zaman opal ateş durumunda oluyor. Yani her zaman etrafta buz uygulamaya devam ediyor. Ve Citlali'nin gece ruhu puanı tükendiğinde bu durum sona ermiyor. Ayrıca E yeteneğini kullanınca Itzpapa tüm gece ruhlarını tüketiyor. Bunun yanı sıra savaş alanındayken devamlı gece ruhu puanı tüketiyor. Bu şekilde tüketilen her gece ruhu puanı Citlali'ye bir gizli kanunların sayısı puanı veriyor. En fazla 40 gizli kanunların sayısı puanı toplanabiliyor ve sahip olduğu her puan için bütün grup üyelerinin ateş ve su hasarı %1,5 ve Citlali'nin verdiği hasar ise 2,5 artıyor. Bu da demek oluyor ki ateş ve su karakterlerine %60 oranında bir buff sağlıyor Citlali. Evet, şimdi kons alım sırası nasıl olmalı? Hangi konslar daha iyi, buna bakacağız. Citlali'nin alabileceğiniz en iyi konsu C1. C1'in de daha fazla buz uyguladığı için bazı takımlardaki buz eksikliğini tek başına kapatıp üstüne kalkan sağlayabiliyor. Şimdi C1'ini aldığınızı varsayıyorum. C2'sini almak mantıklı mıdır değil midir sorusuna cevap verecek olursam C2'si güzel. Free to play bir şekilde oynuyorsanız C2'sini almamak daha mantıklı. C1'de durabilirsiniz. Fakat daha fazla su ve ateş direnci kırdığı için hasarınız bayağı fazla arttırıyor ve herkese ekstradan element ustalığı kazandırıyor. Yani C1'den sonra wish'iniz varsa C2'yi deneyebilirsiniz. Ama açıkçası ben C1 ve C2 almadan önce silahını almanızı öneririm. Çünkü silah gerçekten güçlü ve silah tercihleri de birazcık kısıtlı maalesef. Yani evet, 3 yıldızlı bir silah gayet iyi oluyor. Onu da kullanabilirsiniz ama ben silahını da sevdim açıkçası. Silah da gayet güzel. O size kalmış tabii ki. Ama yani belki takımınızda mesela ben Mona ile beraber oynuyordum. Citlali Mona aynı takımdaydı. Mona'ya verdim Ejder Katillerinin Serüvenleri kitabını ve gayet de güzel oluyor. Citlali ve Mona'nın iki tane buff'ı olmuş oluyor takımda. Hem Citlali'nin silahı hem Mona'nın silahı. Yani böyle bir şey yapacaksanız eğer takımınızda iki tane katalist varsa ve bu silahı kullanabiliyorsa ona Ejder Katillerin serüvenleri verip Citlali'nin kendi silahını alabilirsiniz. Şimdi bu kadar Citlali'nin silahı, Citlali'nin silahı dedim. Silah tercihlerine bakalım Citlali'nin. Citlali'nin kendi silahı tabii ki de en iyi tercihi. Kendi silahı ne yapıyor diye soracak olursanız, kuşanan karakterin element ustalığını 100 arttırıyor ve kuşanan karakter bir kalkan oluşturduktan sonra 15 saniye boyunca gecenin aynası etkisi kazanılıyor. Bu etki ise mevcut aktif grup üyesi yakındaki düşmanlara %28 daha fazla hasar vermeye başlıyor ve gecenin aynası etkisi her 14 saniyede bir kazanılabiliyor. Kendi imza silahından sonra Nahida'nın imza silahı olan 1001 Gece Süzülen Rüyalar en iyi tercih olacaktır. Eğer elinizde bu da yoksa 4 yıldız olarak en iyi takabileceğiniz silah Kurban Kanunları ya da Serseri Akşam Yıldızı, Deniz Haritası, Doygunluk Meyvesi, Favonius Kodeksi ve Göçebe'nin Nota Kitabı iyidir. Eğer düşük maceracı rütbesindeyseniz 3 yıldızlı olarak Ejder Katillerin serüvenlerini takabilirsiniz. Ayrıyeten Ejder Katillerin serüvenleri diğer 4 yıldız silahlarının da üstüne geçiyor. Yani Arlecchino ve Mavuika gibi bir karakter kullanıyorsanız, ataktan scale'lanan bir karakter kullanıyorsanız Ejder Katillerin serüvenlerini kullanabilirsiniz. Bu arada bu silahın pasifi geçtiğiniz bir sonraki karaktere etki ettiği için Citlali ile en son kombonuzu atmanız lazım. Şimdi geldik tatlı ninemizin yadigar seçeneklerine. Citlali'ye takabileceğiniz en iyi yadigar tabii ki de 4 parça Külşehri Kahramanın parşömeni. Takımınızda bu seti kullanan farklı bir karakter varsa ne takabilirsiniz? Tabii ki 4 parça Taş Ordu'nun Azmi ya da 4 parça Yaldızlı Rüyalar. Şimdi geldik Citlali'ye hangi ana statları ve yadigarlarını takmalıyız sorusuna. Citlali'de genel olarak bütün parçaları elmas ustalığı takmanız lazım. Çünkü karakterin hem hasarı hem kalkanının gücü elmas ustalığına bağlı olarak yükseliyor. Eğer silahınız elmas ustalığıysa ve enerji yüklemeniz azsa saat enerji yüklemesi takabilirsiniz. Minimum değerlere geldiğimizde Citlali'de kesinlikle enerji yüklemesi %180 ya da %200 arasında olması gerekiyor. Ki her rotasyonda ulti atabilirsiniz. Ve elmas ustalığında enerji yüklemesini azaltmadan ne kadar yukarıda tutabilirseniz o kadar iyi. Geldik ninemizin takım kurulumlarına. Citlali'de takım kurulumlarında ilk pasifi %20 ateş ve su direncini arttırdığı için genellikle Melt ve Vape takımlarda çok iyi gitmekte. Şimdi takımlarına geçelim. Birazcık bunlardan bahsedelim. Citlali Pyro Melt takımlarında oynayacaksanız standart Citlali Mavuika Xilonen Bennett takımı. Bu takım Mavuika'nın en iyi takımı. Burada Xilonen yerine Kazuha da koyabilirsiniz. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Citlali Mavuika Rosaria Xilonen de gayet hoşunuza gidecektir. Citlali Arlecchino Rosario Bennett şeklinde de oynanılabiliyor. Frozen Melt takımlarda oynamak istiyorsanız Citlali, Mavuika, Furina, Xilonen çok çok iyi bir takım. Citlali, Arlecchino, Yelan, Bennett şeklinde de oynayabiliyorsunuz. Gaming'le beraber de oynayabilirsiniz ama Xianyun'a ihtiyacınız var bu takımda. Şöyle Citlali, Gaming, Xianyun, Bennett, Freeze takımlarda oynamak isterseniz de Citlali, Neuvillette, Furina, Xilonen, Citlali, Kokomi, Mona, Kazuha şeklinde oynanılabilir. Evet, şimdi Citlali hakkındaki son görüşlerime birazcık değinelim. Karakteri ben çok çok sevdim. Mavuika ile Arlecchino gibi karakterlerle çok güzel gidiyor. Citlali'nin kalkanı da güçlü ama Lanyan geldiğinden beri mesela şöyle bir şey var Citlali'de.
Lanya'nın kalkanı çok güçlü. Acayip güçlü. Gereksiz <laughs> güçlü C2'sinin kalkanı. Citlali 5 yıldız olmasına rağmen garip ama hasarı da oldukça yüksek. Ve ben kullandığım süre boyunca takımlarımda eksik etmedim. Siz de alırsanız takımınızın, hesabınızın yararına olacaktır. Bu şekilde anlatacaklarımı sizlere. Citlali hakkındaki genel olarak her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım atladığım bir yer yoktur. Eğer atladığım bir yer varsa aşağıda yorumlara ekleyebilirsiniz ya da yanlış söylediğim bir yerler varsa aşağıda yorumlara ekleyebilirsiniz. Bu arada son düşünceler sadece benim düşüncelerim. Genel olarak ben oynadığımdan beri sevdim Citlali'yi. Bu arada bu Citlali ve Mavuika videolarını niye bu kadar geç atıyorum diye soracak olursanız bazı sıkıntılar ve video çekemememden kaynaklı gecikti. Ama yayınlarımıza tam gaz devam ediyoruz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Küçücük bir destek yorumda bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.